Engellilerin ve engelli ailelerinin yüzünü güldürecek bir haber var sırada. Türkiye'nin en büyük engelli yatılı bakım merkezi Bursa'nın İnegöl ilçesinde açıldı.
Özel Farabi Zihinsel ve Fiziksel Engelliler Hizmetleri Limited Şirketi tarafından yaklaşık beş milyon liralık yatırımla hayata geçirilen Mimar Sinan Yatılı Engelli Bakım Merkezi, Bursa'nın İnegöl ilçesinde açıldı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Musa Bey.
Evet. Hadi bakalım. Kesiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bismillah. Hadi hayırlı olsun.
Merkezde bakıma muhtaç yüz doksan sekiz engelli kalacak.
Buranın kapasitesi bedensel engelli olarak altmış kapasite, yetmiş iki ruhsal, altmış altı zihinsel olarak engelli vatandaşlarımıza bakacağız. Toplamda bakacağımız engelli sayımız yüz doksan sekiz olacak.
yüzde elli üstü engelli raporu bulunan bireylerin ailede kişi başına düşen gelir altı yüz yedi liranın altındaysa masrafları Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü tarafından karşılanacak.
Biz burada şu anda kırk sekiz tane hastamız var. Bu kırk sekiz hastanın bir kısmı bedensel, bir kısmı zihinsel olarak hizmet vermekteyiz. altı yüz yedi T L'nin üstünde geliri olanlara özel olarak bakacağız. altı yüz yedi T L'nin altında kalanlar için ise e, ücretsiz olarak sosyal hizmetler tarafından hizmet vereceğiz.
Ayrıca elli iki güvenlik kamerasıyla yedi yirmi dört gözetim sağlanabilen merkezde hastası bulunan aileler özel alanlar haricindeki tüm alanlarda yakınlarını internet üzerinden takip edebilecek.